Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda Minecraft'ın en kapalı, en kötü hapishanelerinden birinden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Hiçbir tarafı kıramıyorum şu anda, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım yerleri kırabileceğim mi? Evet arkadaşlar, bu hapishaneden kaçmak gerçekten çok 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 zor arkadaşlar. Neredeyse imkansız. Burası çatladı arkadaşlar. Şu anda burayı kıracağım arkadaşlar. Biraz uzun sürecek ama kıracağım burayı. Evet arkadaşlar, ben burayı kırarken siz de aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenen herkesin arkadaşlar inşallah annesi babası ölümsüz olur. İnşallah en büyük dilekleri, en büyük hayalleri gerçekleşir arkadaşlar. Ben de burayı kırıp hemen intikamımızı alacağım arkadaşlar. Bizi buraya kim hapsettiyse, bizi buraya kim koyduysa ondan intikamı alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kırıyorum. Çok az kaldı arkadaşlar. İnşallah burada bir sandık mandık bir şeyler çıkar arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar güzel bir kılıç veya silah çıkar da onların hepsini öldürürüm arkadaşlar. Toprağı da kırıyorum. Sandığı açamıyoruz arkadaşlar. Bu taşı da kıramayız. O zaman toprağı kıralım arkadaşlar. Toprağı kırdık. Sandığın altına kıralım. Sonra sandığı kıralım arkadaşlar. Evet, sandığı kırıyorum şu anda. Evet, sandıktan ne çıkacak çok merak ettim. <gasps> Arkadaşlar, sandıktan çıkan kılıcın güzelliğine bakın. Dünyanın en büyük, en güzel kılıcı arkadaşlar. En güçlü kılıcı arkadaşlar. Görüyorsunuz, renkli kılıç arkadaşlar. Bakalım ne işe yarıyormuş. Gelin lan bura. Gelin. Arkadaşlar nasıl patladı gördünüz mü? Oyun bile kastı arkadaşlar. Nasıl patlıyor görüyor musunuz? Rengarenk bir şekilde patlıyor. Her vurduğunuzda renkli renkli balonlar patlıyor arkadaşlar. Bu ne güzel bir kılıç arkadaşlar. Şu an takıldım, çıkamıyorum kapıdan. Kapıdan çıkamıyorum arkadaşlar takıldığım için. Rengarenk kılıç arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şu anda çıkamıyorum. Neden çıkamıyorum bilmiyorum. Takıldım şu anda. Ama takılmam sizi öldürmeyeceğim anlamına gelmez lan. Gelin lan bura. Gelin lan bura. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Gelin bura. Gel gel gel. Çıkacağım buradan şimdi. Bekleyin, buradan çıktım. Evet arkadaşlar, çıktım. Gördüğünüz gibi çıktım arkadaşlar. Alın lan size. Alın lan. Alın lan. Siz kimsiniz lan? Aa, silah aldım arkadaşlar. Silah aldım şu anda. Gelin lan bura. Hepiniz gelin lan bura. Silah aldım şu anda. Evet arkadaşlar, her taraftan geliyorlar. Her taraftan varlar arkadaşlar. Çok siz kimsiniz lan? Beni hapsediyorsunuz buralara. Şunlara bak arkadaşlar. Gelin lan bura. Gelin lan bura. Bir tanenizi bile sağ koymayacağım. Gelin bura. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldürecek kadar mermim var. Gelin bura. Herkesi öldürecek kadar mermim var. Evet, siz de gelin bura. Siz de gelin. Siz de gelin. Alın hepinizi. Hepiniz alın. Hepiniz alın. Hepiniz öleceksiniz lan. Şu an şarjörümü değiştiriyorum arkadaşlar. Gelin. Gel buraya. Gel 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 gel. Al sana. Al sana. Al sana. Evet arkadaşlar, hepsini öldürüyorum şu anda. Evet arkadaşlar, yürüdüğüm yerde hepsini tek tek öldürüyorum. Siz kimsiniz bizi hapsediyorsunuz lan? Siz kimsiniz beni aileme hapsediyorsunuz lan? Kimse benim ailemi hapsedemez. Gel buraya, gel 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 gel. Alın size, alın size, alın size. Evet arkadaşlar, bir tane bile kalmadı.
Bir tane bile kalmadı. Hepsinin leşini yere serdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hepsini öldürdük. Hepsinin leşini yere serdik arkadaşlar. Bir tane bile kalmadı. Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en büyük, en kötü, en tehlikeli hapishanesinden kaçış yaptık arkadaşlar. Kaçışı başardık. Siz de arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini için lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.